Aleviler e, uzun yıllardır birlik e, için mücadele ediyorlar. Bütün Alevi kurum ve kuruluşlarına bakarsanız hepsinin istisnasız olarak dile getirdiği şeylerden bir tanesi işte bir e, Alevi birliğinin yaratılmasıdır ve bu konuda da uzun yıllardır Alevi örgütleri çeşitli oluşumlara gidiyorlar, birlikteliklere gidiyorlar ve son dönemlerde de bu birlikteliklerin resimleri kamuoyuyla paylaşılıyor. Ama tabanda da aynı zamanda birliği dayatan, mutlaka birliğin yaratılması ve bunun üzerinde Alevi mücadelesinin yürütülmesini istiyorlar. Alevi kurumları da buna istinaden adımlar atıyorlar. Ama gelin görün ki yani uzun süredir Alevi kurumlarının yan yana gelme mücadelesi son yıllarda Alevi kurumlarının birbirleriyle didişmesi, birbirleriyle ayrışması aslında bir anlamda da demokrasi güçlerinden ayrıştırılması süreci başlamıştır. Şimdi birlik için evet çok güçlü gerekçeler var ama ayrılık için de çok fazlaca gerekçeler var. Ve bu gerekçeleri ön plana çıkaran bir tartışma dili ve tarzı Alevi toplumuna dayatılıyor. Şu anda Alevilerin en öncelikli sorunlarından bir tanesi Orta Doğu'da varlığını ayakta tutmak mücadelesi iken Alevilerin içe dönük tartışmalarını ısrarlı bir şekilde dayatan kesimlerin olduğunu ya da bu tartışmalara vesile olabilecek provokasyonların ya da kullanılan dilin Alevileri provoke etmesi gibi bir dönem ve süreç yaşanıyor. Bu tabii ki hem Alevi toplumunun içerisinde birbirine karşı bir şiddetli ayrılık sürecini de birlikte getiriyor. Ayrılık dilini de birlikte getiriyor. Her ne kadar kamuoyu, işte ne bileyim resmi Alevi kurumları üzerinden bu ayrışmayı bu kadar hissetmiyor ise siz sosyal medya platformları üzerinde bunu rahatlıkla görebilirsiniz. İşte ne diyorlar, bir deli bir kuyuya bir taş atıyor. Sonra da toplumun bu taşla, bu taşın üzerinden birbirini nasıl aşağıladığı, dışladığı, hakaret ettiği bir sürecin örgütlendiğini görebiliyorsunuz. Yani özellikle de bu sosyal medya platformlarının örgütlendirilmesi dönem ve sürecine baktığınız zaman da e, iktidar cephesindeki troll ekiplerinin nasıl devreye girdiklerini de görebiliyoruz. Yani bir kesimin öbür kesimiyle tokuşturmak için yapılan paylaşımlar, troll paylaşımları da e, bu ateşe işte benzinle körüklemeye çalışıyor. Çünkü sonuçlar itibariyle bu güçten düşmektir. Yani siz Kürtleri bugün işte pardon Alevileri bugün siz Kürt Alevisi, işte Türk Alevisi, Çepnisi, işte ne bileyim Bektaşisi, işte hangi kesimden bahsedersek ayırırsanız ya da Yanlış bir olgu üzerinden tekleştirmeye çalışırsanız o zaman karşınıza güçsüz bir yapı çıkıyor. Kendisiyle didişen bir yapı çıkıyor. Yarın karar verirken, siyasi ve politik kararlar verirken de doğru kararlara adım atmayacak ya da gücünün parçalanmış olmasından dolayı da kendisini temsil edecek güçlerle birlikte yürüyemeyecek hale getirilebileceğine şahit oluyoruz. Öyle bir dönem ve süreçten geçiyoruz. Nasıl bir dönem ve süreç ki öyle? E, Alevilerin yüz yıllık katliam geleneğinin e, arkasında olan e, ve bu katliamlarda bizzat yer almış olan, ki son dönem katliamlarının hepsinde imzası bulunan, demokrasi güçlerine karşı işlemiş olduğu suçlarla bilinen işte Milliyetçi Hareket Partisi'nin bugün kalkıp Cem Evi adı altında ya da Cem Evi Külliyesi, ki o da ne, neyi tarif ediyor, neyi tanımlamak istiyor, o da işin başka bir şeyi. Biliyorsunuz bu külliye meselesi, saray meselesi son dönemde iktidarın hikayesi. Saray biliyorsunuz merkez anlamına geliyor, tepedeki anlamına geliyor. Bir anlamda da cem evlerinin cem evi e, hikayesi gibi bir e, söylemle böyle bir adım atacak e, duruma gelmiş durumda. Yani katillerine oy veren, katilleriyle birlikte gidip e, işte cemevi açan bir Alevi topluluğunun yaratılmış olduğu e, bir dönem ve süreçten e, geçiyoruz. Tabii bu süreçleri iki taraflı da okumak mümkün. Birincisi devletin ya da iktidarın ya da işte M H K, M H P gibi bir yapılanmanın e, yıllarca Alevilere uygulamış olduğu katliamlarla bir sonuç alamadığı, yani politik olarak öngörülerinin yerine gelmediği noktası e, dikkate alınabilir ve bundan dolayı da artık M H P'nin de geldiği noktanın Alevileri kabul etmek e, zorunda oluşu olarak e, algılanabilir. Bu işin bir pozitif tarafı olarak görülebilir. Eğer geçmiş siyasetinden işte vazgeçmiş olarak kabul edersek, ki böyle bir durumun olup olmadığını da e, önümüzdeki dönem ve süreçte rahatlıkla görebileceğiz. Yani bugün işte Suriye'de yapılan katliamda iktidar ortağı olarak H T Ş'nin arkasında duran bir yapıdan bahsediyoruz. O anlamıyla Alevi toplumuna işte onların çıkar ve menfaatleri üzerinde bir yaklaşımın değil, daha çok kendi çıkmazını aşabilmenin ya da Alevi örgütlenmesindeki cemevi üzerlerinde yürütülen siyasetin gelmiş olduğu noktada gücünü ortaya koymuş olmasının vermiş olduğu bir sıkıntıyla onu dejenere etmek, onu ona alternatif yaratmak suretiyle orada biriken gücü boşa çıkarmak siyasetinin bir parçası olarak görülebilir ve bu ikincisi daha M H P siyasetine uygun bir durum ve yaklaşım oluyor. Şimdi bu yapıları gördüğümüz zaman Alevi hareketine nasıl bir e, Ayrılığın dayatıldığının resmini de açık bir şekilde görüyoruz. Yani e, düşünün, bu e, Aleviler içerisindeki, içindeki tartışmalarda birileri bir kesim oluyorlar, öbürleri öbür kesim oluyorlar. Sonra dışarıdan bir güç, o troll gücü, işte iktidarın yönlendirdiği güç ise e, o gruplar içerisinde bir grubun arkasında duruyor. Ve bunu bütün siyasi yapılanmalarda, bütün örgütlenmelerde ve bütün ayrılık operasyonlarında dayatıyorlar. Yani Kürtlere yapılan operasyonda, yine işte C H P'ye yapılan operasyonda, Alevilere yapılan operasyonda bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Yani işte e, Aleviler arasında genel inanç ve kanaat odur ki işte yetmiş iki milleti aynı gözle bakarız, ayrımcılığı kabul etmeyiz. İşte her dilden, her inançtan, her kesimden insanları kendimizde eşit görürüz e, mantığı içerisinde bir birliktelik yaratılmaya çalışırken bir bakıyorsunuz işte bir e, söz kullanılıyor. İşte Erdal Erzincan mesela e, geçtiğimiz günlerde bir e, söz kullandı ya da işte ne bileyim Merdan Yanardağ kendisini izah etmek için e, bir cümle kullandı. E, Belki hasbelkader öyle denk geldi ama sonuç itibariyle sosyal medya platformlarına baktığınızda bunu köpürten, işte çok haklıdır, çok doğrudur, başkası yoktur, böyledir diyen ama sonuçları itibariyle, geçmişleri itibariyle, yaptıkları itibariyle Alevilere hakaret dolu bir geçmişe sahip olanlar bu tartışmaların bir tarafı haline geliyorlar. Sanki Erdal'ı seviyorlarmış ya da sanki Merdan'ı seviyorlarmış ya da onların karşısında durup sanki işte ne bileyim Kürtleri seviyorlarmış gibi ya da işte başka grupları, başka kesimleri seviyorlarmış gibi ya da kimisi işte devrimci vesaire ayaklarıyla, ki böyle bir e, troll grubu da var. Kürt geçiren bir troll grubu var. Alevi geçiren troll grubu var. Bunlar hepsi e, aylıklı, işte maaşını düzenli olarak iktidardan alan, yani on binlerle e, ifade edebileceğimiz gruplardan oluşturuluyor. Ve bu gruplar bir gün Alevi oluyorlar, bir gün Kürt oluyorlar, bir gün C H P'li oluyorlar, bir gün Kılıçdaroğlu oluyorlar, bir gün öbürü oluyorlar. Ama toplumun içerisinde de bu tartışmanın yürütülmesine vesile oluyorlar. Yani şu anda bile bizi bu tartışmanın içerisinde çekebilecek güçleri olduğunu e, söylemek mümkün. Çünkü biz de bu tartışmanın içerisine bir şekliyle dahiliyet göstermek durumunda kalıyoruz. Yani o işe müdahale ediyorum adı altında ya da bu iş böyle olmaz, böyle olması gerekiyor adı altında biz de o işin, o siyasetin bir parçası haline geliyoruz ve böylelikle biz parçası haline geldikçe de bu oyunu oynayanlar güçleniyorlar. Geçmişte bugüne kadar yürütmüş olduğu tartışmalar zaten ortadadır. Alevilerin içe dönük tartışmalarıyla sürekli Toplumdaki güvenini kaybettiği, bugünkü Alevi kurumlarımızın gelmiş olduğu noktada daha net bir şekilde görülüyor. Görülmüş olmasına rağmen bu tartışmalar hala ısrarlı bir şekilde devam ediyor. Önümüzdeki dönemde de devam edecek. Ama bizim de bunlara karşı bir siyaset geliştirmemiz, bunlara karşı bir akıl geliştirmemiz gerekiyor. O anlamda iktidarın istediği ya da Alevilerin yokluğu üzerinde siyaset yapanların istediği alanda bir kavgaya girmemek gerekiyor. Onların bizi çekmek istedikleri çöplüğe girmemek gerekiyor.